Yüz kırışıklıklarını tedavi etmek için anlatacağımız yöntemleri deneyebilirsiniz. Nemlendirici kremler. Düzenli olarak uygulandığında yaşlanan cilt daha iyi hisseder ve görünür. Bunlar cildin su tutma kapasitesini iyileştirir. Uygulaması güzel olan, tahriş etmeyen, yakmayan veya akneye neden olmayan bu nemlendirici krem seçmeniz gerekir. Yaşlanma önleyici formüller. Pek çok yüz kremi yaşlanmayı geciktiren bileşenler içerebilir. Bunlar topikal retinoidler, C vitamini, alfa hidroksi asitler, polipeptitler ve çeşitli bitki özleri gibi antioksidanlar ve eksfolyantları içerebilir. İmplantasyon. Tek tek çizgiler ve oluklar implantlarla, yani geçici veya kalıcı dolgular veya greftlerle yok edilebilir. İnce bir dudağın görünümünü iyileştirmek için de kullanılabilirler. Botulinum toksini. Botulinum toksini en çok dinamik çizgiler için faydalıdır. Kaş çatma çizgileri, kaz ayakları ve alın çizgilerinden sorumlu olan kasları felç etmek için kullanılabilir. Diğer kullanımların yanı sıra kaşların şeklini değiştirmek ve dudak çevresindeki çizgileri yumuşatmak için de kullanılabilir. Isınma egzersizi. Sadece dudaklarla değil, yanaklarla da abartılı bir şekilde üfleyerek ısınma turlarına başlayın. Yüz kaslarını gevşetmek için daha büyük titreşim daha iyidir. Dudak kasları yüzün temel kasıdır. Bu kasları gevşetirseniz diğer kaslar da gevşer. Günde en az bir kez ve en fazla 3 kez bu hareketi yapmalısınız. Çene inceltme egzersizi. Omuzlarınızı aşağıda ve gevşeterek üst boyun ve çene bölgesinde gerginlik hissedene kadar çenenizi tavana doğru kaldırın. Ardından her bir pozda 5 saniye kalarak ördek dudakları yapın ve yine boyun yukarıdayken 5 saniye dilinizi çıkarın. Tüm bu pozları 3 kez tekrarlayın. Çenenizi iyi germeniz ve tüm süre boyunca boynunuzu gergin tutmanız gerekir. Bu biraz yorucu bir harekettir. Yorulmazsanız etkili olmaz. Günde bir ya da iki kez bu egzersizi yapabilirsiniz. Kırışıklıklar için Hint yağı. Etkilenen bölgelere Hint yağı uygulamak için pamuk kullanın. Cildinizi suyla durulamayın. Bir gece Hint yağını cildinizde bekletin. Bu uygulamayı her gece yapın. Kırışıklıklar için üzüm çekirdeği yağı. Üzüm çekirdeği yağını etkilenen bölgeye masaj yapın. Bir gece boyunca üzüm çekirdeği yağını cildinizde bekletin. Daha sonra yıkayın. Birkaç hafta içinde birkaç kez tekrarlayın ve cildiniz esnek ve kırışıksız hale gelir.